Herkese merhabalar. Yeni bir video, yeni bir projeyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu defa sizlere bağda, bahçede, arabada iki yüz yirmi volta ihtiyaç duyduğunuz her yerde işimize yarayacak on iki voltu iki yüz yirmi volta çevirebileceğimiz bir inverter devre hazırlayacağım. Devre özellikle entegre sayesinde elli altmış hertz aralığında çalıştığı için elektrikli aletlerin birçoğunu rahatlıkla, kolaylıkla çalıştırabileceğiniz bir devre olacak. Tabii ki devreyi herkesin anlayabilmesi, amatör arkadaşların yapabilmesi adına basit ve minimum malzeme, maksimum verim odaklı hazırladım arkadaşlar. Tabii ki videomu beğenirseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı unutmayın. Şemasını gördüğünüz gibi paylaştığım devremin ayrıntılarına hemen geçiyorum arkadaşlar. Özellikle dikkat edilmesi gereken entegremizin üst kısmında küçük bir halka vardır. Bu bizim entegremizin üst kısmıdır. Gördüğünüz gibi pinleri de sizin için numaralandırdım arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz. on on bir numaralı pinler hariç diğer pinlerimizi yan tarafa doğru açarak işlemlerimize başlıyoruz. Sırasıyla on iki, dokuz, sekiz, yedi numaralı pinlerimi köprülüyorum. Daha sonra otuz beş volt yüz mikrofarad kondansatörümün eksi bacağını yedi numaralı pine, artı bacağını ise altı numaralı pine lehimliyorum arkadaşlar. Ve hemen ardından on dört, dört, beş, altı numaralı pinlerimi köprülüyorum. Ve şimdi sıfır nokta yirmi iki mikrofaradlık kutupsuz kondansatörümü bir üç numaralı pinlerime lehimliyorum arkadaşlar. Hemen ardından yetmiş beş K'lık direncimi iki ve üç numaralı pinler arasına lehimliyorum arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken konu, alan kısıtlı dar olduğu için kısa devre olmamasına lütfen dikkat edin.
Şimdi ise on üç ohm değerindeki direncimi on dört numaralı pinime giriyorum. Burası bizim entegremizin artı girişi oluyor arkadaşlar. Artı direncin üzerinden geçerek entegremize girecek.
Güzel bir şekilde yanıyor arkadaşlar. on iki voltu iki yüz kırk volta çevirdik. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.